Ee, Ömer Bey, hayırlı sabahlar diyelim. Tabii bugün İstanbul'un en büyük, en önemli projelerin birinin satış ofisindeyiz. Üçüncü İstanbul'un satış ofisindeyiz. Bugün Grand Rezidans bölümünün lansmanı yapılacak. Öncelikle hem üçüncü İstanbul'u sizden dinleyelim hem de bugün tanıt, tanıtımı yapılacak olan bölümün detaylarını bize anlatabilir misiniz?
Ee, öncelikle hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Ee, Üçüncü İstanbul projemiz e, İstanbul'un içerisinde Başakşehir. Başakşehir'in kalbinde de Üçüncü İstanbul diyoruz. Ee, Üçüncü İstanbul'u Başakşehir Belediyesi ile birlikte geliştirdik.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bin beş yüz ünite var burada. iki yüz elli ticaret, bin iki yüz elli konut e, adet olarak. Bugün e, yaklaşık on ay önce üçüncü İstanbul'un ilk lansmanını yapmıştık. Bu lansmanda e, çok büyük bir teveccühle e, karşılaştık ve bugün de bugüne geldiğimizde e, birinci, ikinci etabın e, şu karşıda gördüğünüz etaplar, bunların yüzde altmış beş yetmişini satmış durumdayız.
Hı hı.
E, buradan da cesaret alarak bugün e, Grand Rezidans projemizin e, lansmanıyla karşınızdayız.
Hı hı.
İnşallah buraya da çok büyük bir teveccüh var. Ee, bakalım.
Başakşehir tabii
Sizlerle birlikte bugün bunu e, ilk tanıtımını yapıyoruz inşallah.
Başakşehir tabii çok e, önemli bir bölge İstanbul için. İstanbul'un en hızlı gelişen bölgelerinden birisi. E, özellikle Grand Rezidans bölümü çok e, şık bir tasarıma sahip. Önümüzdeki dönemde siz bu bölgeyi nasıl görüyorsunuz?
Ee, Başakşehir bölgesi İstanbul'da çok hızlı gelişen, altyapı problemi olmayan, altyapıs-, altyapısıyla birlikte gelişen bir bölge.
Hı hı.
Dolayısıyla hem İstanbul'un hem bütün Türkiye'nin, hatta uluslararası bir çekim merkezi haline geldi.
Hı hı.
Bütün Türkiye'ye baktığımızda en fazla konut imalatını, kaliteli konut imalatının yapıldığı bölge yine Başakşehir bölgesi. Dediğim gibi altyapı problemi olmadığı için yeni yatırımların, özellikle şehir hastanesi, üçüncü havaalanı, işte Türkiye'nin en büyük botanik parkı gibi, bir de biliyorsunuz Kanal İstanbul yine bu bölgeden geçeceği konuşuluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda baktığımızda hakikaten İstanbul'un kalbi gibi olacak. Yeni bir İstanbul. Biz de üçüncü İstanbul'u buradan esinlenerek üçüncü İstanbul demiştik projemizin ismine. Gelecekçe çok daha iyi olacağını e, düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.